Merhaba arkadaşlar. Xiaomi Mi Home üç yüz altmış derecelik kameraya, e, hafıza kartı nasıl takılır ve cihaz nasıl resetlenir? Hemen bunları göstereceğim. Şimdi kameramız bu konumdayken şu şekilde bakın. Kamerayı yukarıya doğru kaldırıyoruz. Şuraya alt tarafa gizlemişler. Hemen şöyle gösteriyorum bakın. Hafıza kartının olduğu yer, hemen altındaki şu delikten de resetliyoruz. Hafıza kartını on altı ya da otuz iki olarak takmanız gerekiyor. Ben de Samsung Evo'nun otuz iki gigabaytlık bir hafıza kartı var. Takmak için de zaten işareti var. Yani şöyle, bu kırık olan yer, e, sağ tarafa gelecek. Şu şekilde içine yerleştiriyoruz. Çıt diye ses gelecek. Evet, çıt diye gel-, geldi sesimiz. Yani ne demektir? Bu hafıza kartı yuvasına yerleşti. Eğer cihazı resetlemek zorunda kalırsanız neden resetleyeceksiniz? Cihaz kilitlenebilir. Ee, ondan sonra diyelim cihazı ev ortamından iş ortamına götürürseniz doğal olarak Wi-Fi cihazı ve şifre değişeceği için cihazı resetleyip tamamen yani sıfırlayıp bir daha kurulum yapmanız gerekir. O yüzden hemen altındaki bakın şu delikten şöyle görmüş olduğunuz bir toplu iğnemizle üç saniye basılı tuttuğunuzda cihaz kendini resetleyecektir. Evet. Bakın resetledi. Turuncu ışık yandı ve artık Çince konuşmaya başladı. Artık resetlediğini gösteriyor. Bunu artık tekrar kurulum yapabilirsiniz. Resetlemek ve hafıza kartı takmak bu şekilde. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek ümidiyle. Sağlıcakla kalın.